Çok çok kişi banlandı. Hile olduğuna güvendiğimiz falan.
Tamam, bir dakika.
Vay be, canım sıkıldı şu an. Oğlum çok iyi attı. Bak işte. Yapma be Osurgan.
Böyle değil, böyle değil.
Yapma be bro. Burada öldüm diyenler 1, ölmedim diyenler 2, havada Süpermen gibi uçup buradan militariye tekrar geçtim diyenler de 3 yapsın. Yorumlara. Alihan piçi ha bu. Bu Alihan piçi trollüyor beni. Gene şerefsiz trollüyor beni. Mahosta kral 400 tane stick için çok teşekkür ederim. Nerelerdesin ya sen? Kayıpsın. Minik Turan teşekkürler. Gözde teşekkür ederim. Vallahi kayıpsın ha. Mahosta. Öpüyorum abicim, hoş geldin. Nasılsın? İlk düştüğüne inmem lazım da şöyle ters durunca nasıl ineyim anasını? Korktum. İnsanın üzerine çevirecek beni. Ben oraya tırmanırım dedim ya. Fuck my bad. <laughs> Gerizekalı bu hala. Yemin ediyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenip abone olun bu arada Barışçı TV'ye. Barışçı TV ama. Bir de başka kanala atınca telif yiyorum, bilginiz olsun.
Alan dışı burası.
Atıyorlar ne yayın linkini, ne nereden ne yaptığımızı hiçbir şey koymuyor. Ananı avradını. Oğlum bu ne lan? Soldan birisi var. Oha! Kardeş siz kafayı mı yemişsiniz ya?
Beyler bekle bekle bekle, 28 kişi var.
Bir dakika.
<laughs> 28 kişi var.
Yaptıracaklar bak. İlla benim.
Abi biz burada çok şey gördük.
Nereme baktınız? Siz benim nereme baktınız? Arkadaşlar bunların kusuruna bakmayın lütfen.
Evet, şu anda oyuna geçişimizi yaptık arkadaşlar. Arka planda kimse olmadığı için, yani tek başıma olduğum için belki kameranın kadrajında değilimdir. Kadrajdan çıkmış olabilirim. İnşallah kadrajdan çıkmamışımdır. Keşke birisi olsaydı da kameranın arkasından baksaydı.
Yakıyorum. Lan
8 yapar. Evet. Lan.
Bu nasıl bir ses?
<laughs> Paraşüttekilere bak nasıl atlıyor.
Abi Red Zone'a girmeyelim Allah aşkına. Red Zone'a düşmeyelim.
Aa, Jimmy.
Ya
Yok mu bir ölmemiz ya? Yok mu bir ölmemiz ya?
Abi.
Ya bize bir şey olmaz, korkma. Ya yok abi, rahat. Abi ölmeyiz. Abi ölürsek kavuşum. Aha bak.
Neyim?
Oğlum bak ne diyorum sana. Ölürsek kavuşum.
Gavoş ne oğlum?
Abi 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 ya, abi yapma ya. Böyle şey olabilir mi ya?
Oğlum bunun da saçında kellik var ha.
Ya, abi.
Oo, kulaklık takmak hep bu sıkıntı, kulaklık sıkıntı. Kulaklığını değiştirsin.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Alo. Barış. Sakın yeni mini 14'ü açma. 50 bin UC harcadım çıkmadı.
50 bin UC harcayacak param var lan. Aa, doğru paralar ya.
Lan oğlum paralar yattı diyorum orada, paralar. Bunlar PUBG Mobile'in yılbaşı etkinliğinde Allah bilir nasıl paralar aldılar. Hiçbirisi de bir çekiliş yapmadı ya. Bir mezarcı abim doğru ya.
Kurumuş boğazımı sikeyim yeter, boğazımı sikeyim ya. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım.
O ne? Şey geliyor. Lan şu hareketi yapmak istedim. Ananı. O Allah belanı vermesin. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahirrahmanirrahim. Allah belanı vermesin. Kardeşim ne yapıyorsun ağaçla ya? Alo. Ağaçla ne yapıyorsun?
Fena speed var bu arada bu adamda. The Flash anasını satayım. Oğlum bu hız ne? Oğlum International TV bana bir şey yazdı. Aman Allah'ım, bunu burada söyleyemem. Net yarınki videoyu bekleyin. Net. Bak net bekleyin. Ben video çekeceğim yayından sonra. Aman Allah'ım. Evet. Gerçekten ilişkilere gerizekalısı olabilir.
Ya kasımda var, inerken bile oyun kasıyor ya.
Aa neredeyim ben? Saçma.
Oğlum bu ne lan Karalı Namık gibi? Allah'ım karaktere bak. Oğlum benim karakter yamuk.
Araba. Ne? Nasıl yani?
Nasıl yani?
Mermi at. Mermi atın lan lan biri de bir Allah'ın kulu yok mu dostum, yok mu benim bu oyunda? Lan mermi at, 556 at, bir şey at. Ha? Kit at, kit at, kit at, kit at. Bir tane dostum yok. Lan ne koruması, kafama tava vurdunuz ya. Kafama tava vurdunuz. Neyin koruması ya?
Ağzına sıçayım senin.
Tamam tamam şaka yapıyorum.
<laughs> Salaksın ya bu.
Ha, tamam bir daha atayım. Acımadı mı? Çıkart o malzemeyi.
Metro gibi sıkıcı olmaz umarım dediğin olay, metro mantıksız zaten arkadaşlar. Metro gereksiz değil mi ya metro? Metro gelmiş geçmiş en değersiz organizasyon bana sorarsanız. Abi Luna Park vardı, bebeğim Luna Park ya. Şu Luna Park'ı bir daha gitsinler var ya, yemin ediyorum 70-80 tane video stoklayacağım ya. 70-80 tane video stoklayacağım. Sıkılmadan oynadım bu oyun. Gece belası bu arada attığım bütün donate'ler için çok teşekkürler.
Para makinacı için de teşekkür ettim. Brom konuşacak bu arada. Mouse'da tekrar teşekkür ederim. Escobar teşekkürler. Özge Mustafa Yıldız da 400 tane stick atmış. Mustafa hoş geldin bro. Bu aralar biraz yoğunsun herhalde. Bir cıklığa falan da atmışsın. Teşekkür ederim. Gözdeciği mikrofondan teşekkür ederim. Black Butterfly, Cihan. Çok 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 teşekkürler. Kesenize bereket. Luna Park. Keşke gelsem Luna Park.
Çabuk malzemeyi çıkart. Çabuk çıkartıyorsun o malzemeyi.
Keşke.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Çabuk o malzemeyi çıkartıyorsun.
Çıkmıyor ama.
Malzeme çık. Burada da çıkmazsa kafana sıkıyorum.
Ben senin kafana bir sıkarsam.
<laughs>
Tamam tamam şaka. Kızım ben sana sıkacağım ama kendi kafama sıkarım.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bak seni öldürmeyeceğim. Arkadaşın gelir seni kurtarırsa kurtar, okey mi? Anlaştık mı? Hadi. Kandırdım lan. <laughs> Çok tam sıkıntı. Ben Mami Squad'la bu arada kafayı yiyorum.
Mini. Ha şey DP. Lan neydi? Win pardon. Win. Lan ne atıyor bu YSS?
Ne Winchester ya? Ha BSS.
Lan ismini unuttum silahını ya. Saçmalama.
Ersin'e siyah yakışıyor ha. Bana da yakışıyor. Siyah iyidir abi. Siyah yakıştığı adamlar da iyidir.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kötü adamlar da beyaz giyer, unutmayın bunu.
Hayır.
Bir tane mafya filminde söylemişti birisi.
Öleceğim. Damla canım doldu bir tur. Helal olsun Damla'ya, bir alkış, bravo.
<laughs> Aptal mı oğlum bu Vural? Aptal mı o? Bu Vural salak mı abi?
Bir şey söyleyeceğim. Kendine gelsene.
Bak beni dinle. Sen hiçbir şey çıkartamadın. Arabasını salak, kulaklık bozulacak. Maloş. Sen bir malossun ya. Kulaklık bozulacak. Daha taksidi bitmedi. Taksidi bitmedi. Bez getir.
Bomba mı atıyor lan bana o? O bomba nasıl geldi bana? Gelemedi çok. Lan kendi adamını patlattım mal. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Bak Alihan gerçekten editörlerim dünyanın en iyi editörlerinden olabilir. Exolar, Can mizahını koyduğu zaman gerçekten içinden geçiyor. Bir de Alihan. Mal. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Oğlum çok iyi ya.
Da beklerim. Move Jimmy.
Çok iyi.
Ananı satayım, kabloya bir kafa. Beklerim. Move Jimmy. Ananı satayım, kabloya bir kafa atmışım, bir sorma gitsin. Bekle, hemen hallediyorum, bekle. Ya işte öyle oldu işte yani TikTok dedim, bir şey dedim.
Benim yaşamaya hakkım yok mu kardeşim ya? Gitmişler önümdeki bütün o Vizi yok mu Vizi? Ozan Bey geliyor bir tuşa basıyor. Bak benim geliyor video çektiğim bir tuşa basıyor. Bütün arabaları yok ediyor bak.
Yok.
İstemiyor. YouTube'da beni kıskanıyor evet. Vizi'nin beni kıskandığını düşünüyor.
Kafayı yemiş belli. Anasını satayım. 3 bir yerden yedim ya burada. Of.
Aa, ara ara gerçekten kendimi izleyince tilt oluyorum. Yani aptallığım high ground'u bırakıp aşağı inmem. Gerçekten o yüksek tepeyi bırakmam lazımdı. Bak bir de salak gibi uzaktaki adamı hallediyorum. Çünkü bu kadar adamın çok dibinde olduğunu düşünmüyorum abi. Onu da vuruyorum galiba, diğer beni bitiriyor değil mi? Aa. Bir de çok iyi oynadığım oyunlar böyle oluyor ya. Vallahi bak çok çok iyi oynadığım oyunlar böyle mallığıma gidiyor. Ben şunu fark ettim. Çok rush oynadığım zaman çok güzel kill'ler alıp çok güzel cover ediyorum ve düşüncesizce oynadığım için hata yapmıyorum anlamadığım bir şekilde. Belli bir yere kill'e ulaştığım zaman diyorum çok güzel video oldu. Dakikayı da kontrol ediyorum. 15 dakika dolu dolu bir 15 dakika oldu. O an videoda Alihan'la konuşuyorum bu arada. Alihan diyorum bak süper video. Devam edelim. Birazcık safe'e alıyorum. Safe'e aldığıma sıçıyorum yemin ediyorum. Böyle salak salak adamlar beni buluyor. Be. Yoksa ne videolar geliyor var ya.
Kişiler mi lan?
Nani?
Benim anlamadığım burada Vural vurup niye devam ediyor yukarıya?
Bir dakika.
Kit yok. Kit yok.
Allah beni kahretmesin, kaç canım var lan?
Bombası da mı yoktu? Ama onu yani sis bir satsaydı keşke.
2021'in ağzını tüküreyim. Yine 2021'de benim battım.
Araba mı geliyor üzerime? Al Allah'ım bak kırasım geliyor. Yemin ediyorum.
Lan.
Bu arada bugün Among Us'ta şey de var ha. Blood Rapper da var.
Araba geçti. Alo. Abi bu ne? Lan nasıl?
Bu da çok güzel videoydu. 13 kilim vardı. Militer'de oyun bitti. Biz biliyorsun bu videoyu. Süper videoydu. Bak süper videoydu. Dur olduğum yaşadığım şey
yani.
Canım sıkıldı. Bir de aptal gibi beni orada. Ah. Bir kilo olmayan adama gittim. Çok güzel lan.
Ananı satayım. Ağzına sıçayım senin.
Oğlum ne vurdu öyle?
Öldü.
Kanka değil ya.
Neyse devam.
Kanka bu kara burun hiç ölür mü ya? Ölmez ya.
Yerim ya.
Oğlum mobildeymişti evet.
Kanka ama adam mükemmel.